Çirkin değil ama sempatiksin. Senin de bir albenin var sonuçta. Boş ver boş ver, seni beğenin böyle beğensin. Tarzın güzel, güzel giyiniyorsun. Saçların falan. Yani.
Aşkım ben mi daha güzelim, Megan Fox mu daha güzel? Bebeğim, Megan Fox güzel, sen tatlısın. Tatlı olmak güzel olmaktan daha güzel. Tabii Megan Fox biraz da seksi, biraz da çekici, biraz fazla. Sen de tatlısın.
Ya kardeşim sen yakışıklı... <laughs> Dur lan çekemedim. Kardeşim sen yakışıklı adamsın ama işte o çapta yani oradan ayrılma yani, anladın mı yani hani ayrılma oradan yani bak hani hakikaten yakışıklı adamsın ama yapma yani hani yani. Hani yani yapma kardeşim yani o çaptan ayrılma işte yani ama çıkma amına.
Mutlu yıllar, iyi ki doğdun. Sana bir hediye aldım. Bak moda, yeni modaymış bu. Şu şekil bir şey. Bak bu görüyor musun? Mesela şuraları keseceğiz. Moda bu. Hayır tak şunu be. Modaya ayak uydur biraz.
Yani sen gerçekten acayip sempatik bir insansın. Yani böyle tövbeler Allah affetsin. Çok sempatik.
Abi anlamıyorum ya. Neden bu kızlar hiç bana bakmıyor ya?
Kim bilir belki de çirkinsin yani valla.
Yani çok çirkin değilsin de benim çocuğum olsa cebine uyuşturucu koyar polisi şikayet edebilirim. İyi tarafından mı? Baban sana uyuşturucu verir. Polis yakalamadan iç.
<laughs> Ya Zeliha'cığım şimdi senin de kalbinin güzelliği memelerine vurmuş diyelim o zaman. Kötü bir şey değil yani. Memelerini güzel gülüyor mesela. Tamam. Ciddi bir yorum yapacaksa elin ayağın düzgün. Cidden Zeliha düzgün yani. Gelsene bir şöyle. Gel.
Sence ben güzel miyim? Papa Müslüman mı? Güzel miyim değil miyim? Bir gün Bill Gates'e sadaka verir miyiz? Konuyu değiştirme. Rapunzel'in saçı küt mü? Soruma cevap ver. E veriyorum işte. Konuyu çarpıtıyorsun. iPhone'un şarjı 3 gün gider mi? Tamam anladım ben.
Abi bir şey soracağım sana. Bu dünyaya bir daha gelsen böyle aynı fiziki özelliklerle mi gelmek isterdin? Hani surat falan. Ha?
Tabii abi. Ben memnunum böyle.
Bak onu bir daha bir düşün derim yani. Onu bir düşünelim bence. He?
Sorarsın nasılım? Yakışıklı değil ama sempatiksin falan diyor. O ne demek, bir bok yok ama ne yapalım falan diyor. İğrenç bir şey.
Senin yüreğin sıfatından daha güzel. Sana bir lafım yok.
Necati, benim tipim nasıl?
Yani tatlısın.
Nasıl? Sence ben güzel biri miyim? Güzellik çok göreceli bir kavramdır. Kime göre güzel, neye göre? Bunlar değişken şeyler yani. Sence güzel miyim? Bence sen çok şirinsin. Güzel miyim peki? E çok tatlısın. Ama güzel demiyorsun. İyi de neye göre güzel, kime göre güzel? Anladım ben, tamam. Ha, değişken kavramlar.
Ya beni niye sevmiyorlar? Ben çok çirkinim diye mi sevmiyorlar acaba? Ya yok, ne alakası var? Ne çirkinliği? Bir kere senin kalbin güzel. Bu her şeyden önemli. Şu iç güzellik var ya, o olsun gerisi hiç önemli değil. Seni seven onun için sevsin zaten.
Abi o kız sana yazıyor ve sen kabul etmiyorsun ha. Sen ya. Sen yani. Nasıl ben? Ne var ki bende? Ne?
Yani tipim ne olmuş tipime? Hiçbir şey olmamış amına koyayım ya. Hiç ya yok. Tip yok ama.
Canım senin yüzün solmuş. Makyaj mı yapmadın bugün? Ha, makyaj yaptın. Hafif mi yaptın? Allah Allah ya. Estetik konusuna nasıl bakıyorsun? Yani yakında kafa nakli yapmaya başlayacaklar. Çok mükemmel değil mi? Düşünür müsün?
Kanka sanki saçlarım biraz kötü olmuş. Toplasan mı bir? İstersen kuaföre gidelim. Sivilceni kapat. Fondöten vereyim mi? Kanka kıyafetini değiştir istersen. Beğenmedim fazla kanka. Renkler yüzünü soluk göstermiş. İdare eder.
Kanka değişim videosu çekeceğim. Hani böyle açıyorlar ya. Diyorum ki aslında seni baş kısma koysak bayağı rekor kırarız. Ne dersin?
En az güzelsin demek kadar normal bir şey bu. Yani biri bana gelip senin tipini sikeyim derken bile onun samimiyeti benim hoşuma gidiyor. Ulan demek ki ben tipsizmişim falan diyorum. Ama bu güzellik anlayışı kızın içine o kadar çok işlemiş ki önünü alamıyorsun. İlla kibar olacaksam da böcek falan derim herhalde.
Hayır kardeşim, sen çirkin değilsin. Sadece senin dışındaki herkes çok güzel. Ya tabii canım, yüzünü alırsan sen de güzelsin. Vallahi sen çirkin değilsin. Şimdi Banu Alkan'la kendini kıyaslama. Onun da bir gideri var. Ama sen çirkin değilsin, herkes çok güzel. Sen bir kendini aldır böyle. Çok.
Ya şimdi çirkinsin demek istemiyorum ama hani ya ne bileyim abi çocuğum olsa sevmem. Ne bileyim böyle bir sanki hani yangında şey olmuş, suratı yanmıştı, sonra böyle biri kiremitle filan tuğlayla söndürmeye çalışmış gibi. Bu ayakkabının altına yapışan sakız kıvamımsı bir suratım var. Kusura bakma.
Bunun en başında tatlı kelimesi var. Güzel değilsin diyemezsin. Ya senin de tatlılığın var. Çok tatlısın. Tatlı. Ya da şişmansın diyemezsiniz. Yok canım ne kilosu. Yakışıyor sana. Gerçekten.
Şöyle olabilir. Başkaları tarafından çirkin diye tabir edilen bir insanla beraber bir ortama girdiğinizde siz de eğer kendinize güveniyorsanız, hani bu konuda eğer yakışıklıysanız, güzelseniz, burada bize kimse bakmaz diyerek oradaki bizi o olduğunu ince ince hissettireceksin. O anlar.
Aman kız, en güzel iç güzellik değil mi valla? Boş ver, ne yapacaksın? 70'imizde hepimiz buruş karış oluyoruz zaten. Yemişin dış güzelliği ya. İnsanın ruhu önemli, ruhu. Ya iyi insan olmak önemli bu dünyadan. Göçüp gideceğiz hepimiz.
Ya bunu çok düşündüm de bulamadım. Çirkinsin demesek, güzelsin desek. Sizin o beğendiğiniz insan çok mu? O dünya güzel falan mı? Çirkinsin demiyor. Güzelsin. Çok güzelsin. Sen izleyen çok güzelsin.
Kesinlikle başı sempatiksin çekiyor. Bu konuda hemfikiriz sanırım. Aslına bakarsanız reddedilme cümlelerin çoğu da bu manaya gelir. Seni arkadaşım olarak görüyorum. Çirkinsin. Sen daha iyilerine layıksın. Çirkinsin. Ben sözlüyüm. O kadar çirkinsin ki her yalanı söylemeye razıyım. Yani.
Ya şimdi karşındaki soruyor, tamam, kız erkek fark etmiyor. Sana bir şey soracağım ama...
Kanka bir şeye benzemiyorsun ama öyle bir delikanlısın ki yanında 10 kişiye girerim ha.
Bir şey söyleyeyim, çirkin falan değilse saçma sapan konuşma ya. He, bir şey çirkin olsam senin kalbin yüreğin güzeldi. Tamam o Vücudu o kafa olmamış olabilir. Bak her şey olabilir. Tamam, çirkin de olabilirsin. İğrenç görünüyor da olabilir ama kalbi.
Birazcık acaba, çok pardon yanlış, çirkin misin sen acaba? Sen ölmüş müsün acaba? Ama böyle birazcık yani yanlış anlamasak lütfen. Teşekkürler, sağ olun.
Yani öyle bir tipin var ki AVM'ye çıplak bile girsen ötersin amına koyayım ya. O derece.
Dostum o kadar çirkinsin ki sanki annen seni lanet olası dübür deliğinden atmış gibi ha. Lanet olsun dostum, gerçekten çok çirkinsin. Sanki sıçarken bok çıktığı için mutlu gibi. Bok senden çıktığı için mutlu gibi seni aşağılık herif. Git ve o lanet yüzünü bir kuma göm, tamam mı?
Sadece olmamışsın diyordum, yetiyor ona ya.
Şimdi ağzım kuru. Güzellik göreceli. Ben sana güzel derim, o çirkin der. Dediğini iddia etmiyor. Hani mesela der ama herkes de beğenmeyebilir. Ya bunlar hep yemin ederim Amerika'nın oyunları ya.
Yani kanka sana çirkinsin demiyorum. Zaten sen çirkin değilsin ya. Sempatiksin kanka. Evet. Evet kanka, sempatiksin.
Niye bir insana çirkin deme ihtiyacı duyarsınız ki? Ya da niye onun çirkin olduğunu hissettirmek istersiniz? Aklım almıyor.
Hayır hayır bebeğim, hayır hayır. Ben sana çirkin demedim, hayır. Asla çirkin demedim. Yalnızca sana söylemek istediğim şey şu: kafan vücuduna yakışmamış.
Ya tatlım, bu dünyada güzel hiçbir önemi yok. Ki zaten güzeller salak olur ya. <laughs> Çarpılacağım. Yok sana demedim. O yüzden diyorum ki sen zekanı kullan. Hı hı. Ki zaten senin kalbin güzel. Önemli olan iç güzelliği.
Dehşet içerisinde izliyorum seni. Allah'ım nasıl yaratıyor ya? Niye yaratıyor?
Saç rengi sanki senin tenine gitmemiş mi? Eyeliner öyle çekme, sana yakışmıyor. Kuyruk şeyine gözüne çekeceksin onu. Beyaz seni açmamış ya. Beyaz bile açmamış seni. Yok abi, bol pantolon da yakışmamış. Sana nefes almak hiç yakışmıyor biliyor musun? Şşş.
Kanka sanki bana benziyorsun.
Ya Mevlam yaratmış surette dalga olmaz ama. Pek zamanını almamışsın.
Sen ve ben biz karşılaşıyoruz bununla biliyorsun. Çaktırma, böyle toparlıyorum. Durum şu. Sen sempatik ve tatlı birisin. Evet tatlısın. Yok. Tatlısın. Yani bence tatlısın. <laughs> Çok teşekkür ederim. Tatlılıktan ölmüyorsam.
Asla kibarca dürüst olmaya çalışmayın. Ben denedim, olmadı. Yani söylediği şeyi anlıyorlar. Ya yalan söyleyeceksin ya da yalan söyleyeceksin. Ben şunu demiştim ya. Bence kanka herkesin kendine göre bir güzelliği vardır.
Esra, saçın diğer türlü daha mı güzel oluyor? Yok yok, öyle, öyle güzel olmuyor. Topla bir. Ya da sal sal. Ne yap biliyor musun? Kafanı kopart direkt. Bir de öyle bakayım.
Şimdi arkadaşlar hemen size gösteriyorum. <clears throat> Tam olarak şu gülümseme. Ben buna sıçmık gülümseme adını veriyorum. Siz istediğiniz değil. Şu şekilde çok tatlısın. Ama bu ses tonuyla. Çok tatlısın. Hem de yalan söyleyip çarpılmış gibi mesela.
Kendine bakmıyorsun. Baksan çok güzel kızsın.
Sence ben güzel miyim diye sordum. Bu da böyle baktı baktı. Önemli olan iç güzellik dedi. Şimdi sen bayağı çirkinsin. Allah çirkinlikten dava açsan kazanırsın. Ama işte önemli değil, yazık sana. Önemli olan iç güzellik. Suratıma tükürseydi daha iyiydi. Anlatabiliyor muyum?
Allah'ın yarattığı bir kula sen çirkin diyemezsin. Senin haddine değildir. Bunun kibarcası veya kabacası yoktur. Birilerini yargılamadan önce ilk kendine bak. Ki sen ona çirkin dediğinde belki o aynalara küsecek. Yapma.
En kralını söylüyorum. Güzellik göreceli kavram be abi. Hani kime göre güzelsindir, kime göre çirkinsindir yani. Yerse.
Yani şimdi şu karşıdaki kıza baksana. Saçı güzel, kaşı güzel, gözleri güzel, fiziği güzel. Baştan aşağı güzel. Yani şimdi onunla bir kıyaslasan senin neyin güzel? Onu söyle. Sonra zaten otomatikman kendin neden çirkin dendiğini anlamış olur. Yani ben sana nazik bir şekilde söylüyorum.
Birine çirkinsin dediğiniz zaman o insanın üzerine ne kadar baskı uyandırdığınızın farkında mısınız? Belki siz bunu söylediniz diye bir kız aynanın karşısında saatlerce ağladı. Belki özgüven duygusunu kaybetti. Belki bir erkek sevdiğini açılamadı. Buğra yerine biraz burayı...
Çirkin kız yok. Yok, çirkin bir...
Hayır.
En son çirkin kızımız yoktu.
Ya
şu sıfatı gördükten sonra.
Bak sırf güzelleşme, çirkin yok. Yok.
Bana mesela şey demişlerdi. İçin güzel senin. Tamam. Böbreğime dalağıma baktım benim. İçin güzel nedir? Direkt çirkinsin de. Yadırgamam ki. Ama Asena gibi kıvırmadan söyle. Hani.
Arkadaşlar bu olayı eğer Türkiye'de uygulayacaksak zıt olayını uyguluyoruz. Yani ona yakışıklısın diyoruz. Zaten o kendini bildiği için tam tersi olayını uyguluyor ve sen onu övmüşken sövmüş oluyorsun. Bu kadar basit.